Herkese merhaba arkadaşlar. Pınarla Gelen Güzellik kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle greyfurt kürü yapacağım. Biz bayanlar kilo vermeyi her zaman yollarını arıyoruz değil mi? Ben de bu aralar biraz kilo aldığım için greyfurt kürü yapmaya karar verdim kendime ve bunu da sizlerle de paylaşmak istedim. Greyfurt yağ yakıcı ve zayıflatıcı etkisi kanıtlanmış meyvelerden bir tanesidir. Ödem attırır, karaciğer yağlanmasının da azalmasına yardımcı olur. Evet, greyfurt kürümüzü isterseniz hazırlamaya başlayalım. Ekranda da gördüğünüz gibi bir adet greyfurt, bir adet limon, bir kaşık, bir yemek kaşığı kuru nane, bir litre de sıcak suya ihtiyacım var. Hemen greyfurtumu doğrayarak hazırlığıma başlıyorum. Greyfurtu güzelce dilimlere ayırıyoruz. Tenceremin kapağını açtım. Kabuklarıyla beraber greyfurtumu tenceremin içerisine bırakıyorum. Şimdi de limon. Aynı şekilde limonu da doğruyorum. Kabuklarıyla birlikte ve tenceremin içerisine bırakıyorum. Bir yemek kaşığı kuru nane ilave ettim. Bu arada bir şey hatırlatmak istiyorum. Kuru nane, nane anne sütünün azalmasına sebep olduğu için lütfen emziren hanımlar bu kürü uygulamasınlar. Aynı zamanda greyfurt kürü kalp hastaları için de uygun değildir. Kan sulandırıcı etkisi ve bunların kullandığı ilaçlara gösterdiği reaksiyon nedeniyle kalp hastaları kullanmasınlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü. Hemen bir litre kaynamış sıcak suyumu ilave ediyorum. Evet, kaynamış suyumu da ilave ettikten sonra bunu ocağa alıp bir, te-, bir taşım kaynatacağım. Ee, bir taşım kaynattıktan sonra da kapağını kapatıp sabaha kadar bekletiyorum. Sabaha kadar demlenmesi için bekliyoruz. Ertesi günü süzüp sürahiye alıp Aç karnına greyfurt kürümüzü tüketeceğiz. Her gün hazırlayabilirsiniz. Ee, emziren anneler kullanmasınlar, kalp hastaları kullanmasınlar diye söylemiştik zaten. Onun dışında her gün hazırlayıp istediğiniz kiloya gelinceye kadar bu kürü uygulayabilirsiniz. Tabii ki sadece greyfurt kürü bunun için yeterli olmayacaktır. Sizler beslenmenize ve spor yapmaya özen gösterin lütfen ki daha çabuk kilo verin. Yağ yakıp zayıflayın. Gerçekten cayır cayır yağ yakacaksınız arkadaşlar bu kür ile. Evet arkadaşlar, bir gece dinlendikten sonra greyfurt kürümüzü süzelim. Bu şekilde tel bir süzgeç yardımı ile süzebiliriz. Oldukça basit. Evet, kürümü hazırladım arkadaşlar. Bu şekilde bir bardağa doldurarak sabah, öğlen ve akşam greyfurt kürümüzü tüketebiliriz. Sadece kalp rahatsızlığı olanlar ve içer-, içerisindeki naneden dolayı, e, nane anne sütünü azalttığından dolayı emziren anneler kullanmasınlar. Sabah, öğle ve akşam tüketelim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.